Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en çok en çok ne kadar YouTuber olursa kazanıyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız oyuna geçelim. Evet, bütün bütün YouTuber'ların gösterdiği işte şeyi göstereceğim. Opera X X. Arkadaşlar, Opera X X X şeyini görürsünüz. Opera X X. Arkadaşlar, bu, bu komik bir de. Komik bu bir de. Opera X. Opera X X X. Opera X X X. Opera X X X.
Alsana.
Aa, Opera X X X.
Sana. X X X X.
Evet, bilgisayar Opera Opera X X X X.
O para G iki X. İki tane kıvılcım patlıyor abi. Senden daha güzel olduğunu sanırım ben. Benim öldürdüm. Adamı niye öldürdün çabuk? Ve beni öldürdü Allah.
Opera X X X.
Opera G X G X G X G X.
Gördü gördü Opera X X X.
Opera G X mi diyorsun? Allah.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim adım öğretmen. Ozan'ın adı doktor.
Hayır, benim adım polis.
<laughs> Ozan'ın adı Çan.
Çam mı?
Gittik. Oha Ozan, orada Minecraft resimleri var.
Hı?
Burada Minecraft resimleri var.
Tamam. Ama böyle sana bir şey diyebilir miyim?
Efendim Armut Ozan.
Ama X
Ozan biraz abartıyorsun ama.
Ama X X.
Hem de biraz değil, bayağı bir abartıyorsun.
Ama X X X.
Ozan.
Çok abartılı.
Bak, başlatma Jackson'ı.
Ama X X X.
Lan sana vururum.
Ama X X X.
C C C C. F C C C C.
<laughs>
Abi sen, sen nerede burada mı çalışıyorsun?
Yok.
Hı.
Ben senden güçlüyüm.
Hı?
Seni tokatlarım ha, ben senden güçlüyüm.
Ben de buradayım.
Ben de buradayım.
Bak. Bak.
Ben buradayım.
Sen neredesin? Ben buradayım.
Ben senin, sen benim yanımdasın.
Ne?
Sen benim yanımdasın. Dur ben de sizin içinizden geçeceğim. Ha geçtim. Üçümüz de iç içeyiz. Kalp kalbin içinde.
Anam.
Kalp kalbin içinde. Kalp kalbin içinde. Zaten herhalde ben bu maçta hiç rabbit atmayacağım.
Bir dakika be.
Sekiz
Ne?
Bizim çocuklar. İnanın, inanın çocuklar. Kötü mutlu günler görecek. Altımızda sıçacağız. Düşmanlarımıza hep yenileceğiz. Ozanlar altına sıçın. Altına sıçın ozanlar.
Opera C X.
O da seni bugün çıkarma. Başlatma Opera G X'ini. Opera G X, G F, G F. Opera Jeff'i ne yapacağım? Jeff mi? Opera G X, G X, G X. Biraz da komik ama.
Opera C X, C X.
Kolum kırıldı.
Şimdi bomb tuvalet.
Gece gündüz durmaz. Ozanlara sığmaz. Sustu susuyor. Sustu susuyor.
Aa, ben rabbit atıyorum.
Hayır.
Evet. Attım.
O zaman ben seni ezerim bu arada. Çok konuşma es, çerez, mayonez.
Abi her vurdum on dört veriyor.
Bak bana kaç veriyor? altı yüz seksen veriyor. Hiç ev atmadım.
Yuh. Yuh.
<laughs> Yuh.
Şimdi bomb tuvalet.
Şimdi başlatma. Şimdi bir de bomb tuvaletine.
Şimdi dop.
Bazılarına prim kastırıyorsun. Benim hiç hoşuma gitmiyor.
Ne?
Ben gidiyorum buradan, seninle konuşmuyorum.
Nereye gidiyorsun?
Seni döv. <laughs> İnşallah hard, ha hard geçeceğiz mi şey?
Ben bunu yeneyim mi?
Ben yeniyorsam sen yenersin.
Abi ama. Şu final boss'unu deneyeceğim.
Bir de.
O Tura Topal vardı orada. Turan vardı.
O bunlar bizim arkadaşlarımız.
Hmm. Ama bu beni yeniyor.
Herkese selam. Epe olsun yapısımı bitirmiş.
Epes Patos. Tural Topal vardı orada. O sen de buradasın.
Savaş nerede? Savaş.
Ben seni yeniyorum. Çok güzel ağlatıyorum seni. Ama ağlıyorsun, çok ağlıyorsun.
Aa, aa, ben Tuğra'ya yeneyim ha.
Şerefsiz. Hayır. Bak ben Turan'ın içinden geçiyorum.
Aa benim de arkadaşım.
Oha iki yüz kırk.
Abi benim arkadaşlarım başka. Abi.
Aa, başka, sen başka. Sende Turan Mura yok. Yok.
Ben.
Yani yani aldım, aşkın adalim.
Ben yeneyim. Oh, bıcı bıcı yeniyorum.
Ben biraz rebirth atmayayım. Gideyim. Yumurta açayım.
Yumur. Yumurta. Yumurta.
Ejderha çıktı bana.
Mustafa çıktı. Opa X X X.
Ejderha çıktı yine.
<laughs>
Ejderhadan gına geldi.
Ha bana da benzer gönderiyor.
Yine ejderha çıktı. Şimdi Ozan diyor ki hay bu şansına şunu.
Ay ben şansıma. Aa, inek çıktı.
Yeniden doğuş.
İnek çıktı.
Gökhan.
İnek çıktı.
Bizim tavukçu dedi ki kliması diyor legal da.
İnek çıkmadı, başka bir şey çıktı.
Dedi kardeşim bir sor hele dedi benim e, klima diyor bir saat çalışıyor diyor.
Epes olsun.
Tavukçu var ya bizim tavukçu. E, bir saat çalışıyor bin lira diyor turbo devreye giriyor diyor.
Aa, şimdi ben kaç bakışa bakar var. Bak şimdi ben kaçmaya bakar.
Niye diyor.
Bana yedi yüz, bana yedi yüz yirmi sekiz veriyor.
Ha. Diyor, diyor gelsin yapsın kardeşim dedi. Arabası varsa dedim arabası yok vallahi dedim.
Bak öyle.
Evet tamam.
Bak.
Hadi görüşürüz. Gazlı değil mi?
Ben bunu yenebilir miyim?
Doğru hadi görüşürüz.
Ne bileyim. Yenebilirsin belki.
Yeni yaptırdım diyor. Temizlettim diyor.
Lan yenersin.
Nasıl?
Ee, tamam. Hadi görüşürüz.
Ben nerede?
O zaman da trade var mı?
Var.
Mesela ben sana bir şey verebiliyor muyum?
Yok.
Ee, ya o zaman ağla.
Ee.
<laughs> Hmm, o zaman ağla.
<laughs>
Burayı biraz daha yenelim arkadaşım. Aslında o zamana kadar.
Emrah. Kardeşime sordum da diyor ki o gazı gazı bir azalmış olabilir diyor. Ya da diyor sıcaktan da olabilir. Çok sıcak ya diyor. Bazı klimalar öyle oluyor diyor. Temizle. He. O da öyle dedi. Dedi ki temizletmiş mi dedi.
Evet arkadaşlar.
Her gün
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar.
temizletmiş dedi.
Bu zaman bitiyor.
Hı?
Hep bir ya abi ya iyi ki biz bu şeye geldik. YouTuber olacağız değil mi?
Hı hı.
Hadi gerek. Belki kendi hesabımızı kurak. Şuraya. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Abim gitti. Ben de gideyim belki. Abi sen niye bu kadar sen niye bu kadar hızlısın? Bana da yapalım. Bana da yapalım. Bana da bana da.
Sadece benim tabletimde oluyor.
Göster. Göster nasıl yap?
Ben ışınlanıyorum, ışınlanıyorum.
Evet, anlıyorum.
Işınlanıyorum.
Hayır.